Ben Salih Tavşankoru. Mutfak Sanatları Akademisi Eylül 2018 mezunuyum. 23 yaşındayım, Edirneliyim. Bugün sizlere poşe somon hazırlayacağım. Yanına zerdeçallı ve fıstıklı bir sos yapacağım. Altına da pirinç eriştesi. 9 yaşımdan beri bu sektörün içerisindeyim. Bu koridor ise benim hayallerime çıkan bir kapı. Merhabalar şef.
Arabayı şu sol tarafa alır mısın canım?
Yes şef.
Yes şef değil, evet şef. Burası Türkiye.
Evet şef.
Tanıyalım seni, nereden geliyorsun?
Şef adım Salih, soyadım Tavşankoru. 23 yaşındayım. Edirneliyim. Aşçıyım bu zamana.
Edirne'den mi geliyorsun?
Evet şef.
Da özgüven var da eller titriyor ama.
Niye MasterChef katılmak istiyorsun?
İyi bir şef olmak istiyorum. İyi bir şef olmak için de kendimi kanıtlamam lazım. Kendimi kanıtlamak için de MasterChef'teyim.
2 dakika.
Yes şef.
Çocuk taktı bu yes şefe ya.
Evet, evet.
Çabuk biraz, çabuk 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 çabuk.
Yes şefim.
2 dakikada bitirmen lazım.
Tamam şef.
Anlatması güzel de. Daha sos, makarna ısınmadı, bilmem ne ısınmadı.
Anlatması güzel.
Nasıl yani? Ne zaman bitecek?
Şef hemen bitecek. Merak etmeyin.
Somon nerede?
Somonu çıkardım şef. Somonum hazır.
Çabuk. Daha hızlı.
Yes şef.
Biz hızlı adamlar istiyoruz buraya.
Tamamdır şefim.
Bence bu yemek yetişmeyecek.
Şef bu yemek yetişecek.
Görürüz şimdi. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Yes şefim.
Titriyor musun sen?
Evet şef.
Niye titriyorsun?
Çünkü çok heyecanlıyım. Bayağı fazla heyecanlıyım. Bayağı bayağı heyecanlıyım.
30 saniye.
Yes şef.
Çıkar tabağını.
Evet, evet, başla. Tabaklama başla bak.
Çıkar tabağını.
Yes şef.
Hey, iki kere söyledim, üçüncüyü söyleme.
Oğlum çabuk biraz, çabuk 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 çabuk.
Tamam şefim.
Çabuk.
Hemen şefim.
MasterChef'e geldin. Oyun oynamıyoruz.
Evet şef.
Çıkar. Çabuk hızlan biraz daha.
Tamam şefim.
10, 9, 8,
9, 8, 7, 6, 5,
6, 5,
4, 3, 2, 1, bitti.
4, 3, 2, 1.
Bravo ama hadi.
Yes şef.
Unuttuğu bir şey var mı?
Unuttuğum bir şey yok. Sosu biraz daha fazla atmak isterdim. Ve tabağımı biraz daha güzel yapmak isterdim.
Oğlum sabahtan beri buradan bağırıyoruz. Kendimizi yırttık. Tabağa çıkar diye bağırıyorlar. Sen halen daha köftecide falansın yani. Hangi malzemeleri koyamadın?
Şef, her şeyimi koydum. Sadece biraz daha sos koymak isterdim.
Baharatlar neydi o getirdiğin baharatlar?
Şef soyaydı, tuz, karabiber.
Onlar da koyamadın.
Soya, evet şef, soyayı da koyamamışım. Buyurun şef.
Şimdi mutfakta çalışan bir çırak olarak sana söylenecek alnın terini de sildin elinle. Güzel gidiyoruz ya. Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Şu anda üzüldüğüm tek şey ne biliyor musun? Emek. Bizim emeğe büyük saygımız var.
Evet şefim, haklısınız. Haklısınız şef.
Tuz yok.
Şef, genelde sosuyla beraber karıştırıp yendiği için sos bayağı tuzlu ve baharatlı.
Tat yok. Hani?
İşte sosu fazla dökemedim, az geldi.
Üzüldü mü?
Çok üzüldüm.
Şey sevdi ya, pes etmedi. O da güzel bir şey.
Hiçbir zaman pes etmemek lazım şef. Ne olursa olsun.
Aynen öyle. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İstersen şey, Somer servis çıkar.
Tabii şef. Servis burada. Eriştem tam pişmedi.
Gerçek sorunu.
Evet.
Konuşacak bir şey yok. Yani ben yemekle ilgili söyleyeceğim hiçbir şey yok. Tat yok, tuz yok, fıstık kavrulmamış, somon çok pişmiş, makarna hiç pişmemiş. Hayır diyorum.
Yes şef.
Ben de hayır diyorum.
Saygı duyarım.
Senin iyi bir şef olduğun en azından etik olarak çok belli. Ama ortada maalesef zamanlama hatasından doğru çıkmayan bir yemek var. O yüzden ben de hayır diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler geldiğin için.
Teşekkürler.
Sağ olun şefim.
Teşekkür ederiz.